Herkese merhaba. Bugünkü misafir aracımız Peugeot 3008 adblue arızası ile bize geldi. Yazılımını yaptık. İlaveten Stage 1 işlemi yaptık. Şu an müşterimizle test sürüşündeyiz. Araçtaki değişimler nasıl abicim?
Araç daha seri, daha atik. Önceki haline kıyasla gayet fark ettiriyor. Bence mükemmel yani Stage 1 bir yazılım için gayet performans artışı belli oluyor hissiyat olarak. Gayet memnun kaldım. Elinize sağlık.
Güzel günlerde kullanman dileğiyle. Adblue ile alakadarlı herhangi bir uyarımız da kalmadı.
Adblue arızamız da tamamen kalktı arabamızdan. O konuda da elinize sağlık. Çok kısa bir sürede hallettiniz. Gayet güven verici bir şekilde bitirdiniz sorunlarımı. Çok sağ olun gerçekten.
Biz de teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Güzel günlerde kullanmanız dileğiyle. Herkesi Ecumasters İzmir ailesine bekliyoruz. Randevular için geç kalmayın. Herkese iyi günler dileriz.